Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı İstanbul'da ziyaret etti. Gayet samimi ortamda geçen ziyarette iki lider Türkiye'nin temel meselelerinde ve bunların çözüm yollarında mutabık kaldılar. Görüşmeye C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Sarıgül'ün yanı sıra C H P ve M T ve B T P kurmayları da katıldı. Bültenimize bu önemli buluşmanın ayrıntılarıyla başlıyoruz.
Oo hocam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Daha dinç görünüyorsunuz. Televizyonlar yaşlı gösteriyorlar. Ben sizi daha diri buldum. Sağ olun hocam.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı İstanbul'da ziyaret etti. Gayet samimi ortamda geçen ziyarette iki lider de Türkiye'nin temel meselelerinde ve bunların çözüm yollarında mutabık kaldı. Görüşmeye C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Sarıgül'ün yanı sıra C H P ve B T P kurmayları da katıldı. Bağımsız Türkiye Partisi lideri Profesör Doktor Haydar Baş görüşmede Mustafa Kemal Atatürk üzerine önemli tespitlerde bulundu.
Atatürk Müslümandır, dindardır. Annesi Molla Zübeyde Hanım'dır. Babası Ali Rıza Efendi, Hacı Bektaşi tarikatındandır. Yani bu insanlar sıradan insanlar değil. Mustafa Kemal e, anne olarak, baba olarak peygamber sülalesinden. Yani Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin soyundan.
Evet.
Hiçbirimizin soyu bu kadar necip güzel değil.
Evet.
Ya bu insan, biz öyle bir cumhuriyeti getirdik onu ki içki masasında devleti kurmuş.
Evet.
Ben araştırdım bütün bunları. Gördüm ki Mustafa Kemal Cumhuriyet Hareketi'ne başlamadan e, Hacı Bektaş'ta Cemalettin Çelebi Efendi ile post nişin olan, onunla beraber üç gün dergahta kalıyorlar.
Evet, onu ziyaret ediyor, evet. Öyle mi?
Tabii Cumhuriyeti kurma kararı orada veriliyor. Mustafa Kemal dindar bir adam. Mustafa Kemal aynı zamanda muhterem genel başkanım bir Bektaşi dedesidir.
Evet.
Kim ne derse de, bende kaynakları var. Yani bir Bektaşi dedesidir Mustafa Kemal. Peygamber sülale İmam Ali'nin soyundan ya, adam onun için delikanlı çıktı.
Evet, evet. Daha ne olsun, evet.
Yani şey <laughs> bunu Mustafa Kemal'i ben böyle anlattığım zaman millet şaşırıyor.
Evet, evet. Evet.
Allah Allah.
Evet.
Ya hocam senin gibi bunu hiç kimse anlatma bize. Ben, ama ben mübalağa etmiyorum, ifrata gitmiyorum.
Aynen öyle. Gerçek söylüyorsunuz.
Olanla
B T P liderinin bu açıklamalarının son derece önemli olduğunu ifade eden C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise Atatürk'e atılan iftiraları beraber ortadan kaldıracağız dedi.
efendim bir sürü iftiralar atıldı. Şimdi bu yükleri kaldırmak zat hallerinize nasip oluyor. Evet ağır ama he, inşallah.
Beraber kaldıracağız hocam. Beraber kaldıracağız. Yani gerçekten e, söylediğiniz çok doğru. Bazı şeyler var ki onu söyleyen kişi önemlidir.
Benim kalkıp bunu anlatmam e, geniş kitlelerde çok sizin anlattığınız kadar etkisi olmaz.
Estağfurullah.
Çünkü siz hani yıllarınızı bu işe vermişsiniz. Bu işle ilgili olarak araştırmalar yapmışsınız. Ben sadece şunu biliyorum mesela. Rahmetli İnönü hala ölüm yıl dönümünde evinde mevlüt okutulur. Ben de giderim o mevlüte mesela. Yani ama İnönü'ye de dinsiz diyorlardı. Hatta İnönü'ye asker kaçağı dediler. Ya adam bütün hayatı, bütün hayatı cephelerde geçmiş.
Paşa, pa, hayır paşa adam asker.
İsmet Paşa ama asker kaçağı diye yıllar yılı söylendi, edildi vesaire vesaire. Tabii ilginç bir şey. Bu siyaset çok ilginç bir şey. Yani doğrular üzerine inşa edilmiyor hocam.
Türkiye'deki ilginç.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Estağfurullah.
Doğrular üzerine inşa edilmiyor. Biz herkesin inancına saygılıyız. Samimi söylüyorum. Herkesin inancına. Ya Allah'la kul arasına bizim girme hakkımız yok ki zaten. Böyle bir yetkimiz de yok ayrıca. Siz daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Ama birileri oraya giriyor. O pirupak tertemiz. Biz felaket bir durumda kalıyoruz. Üniversitede kız çocukları başörtüsüyle giriyor, yasak getiriyorlar. Ben dedim ki bu yasak doğru değil. Hemen zamanın YÖK Başkanı dedi ki, Genel Başkan bizi rahatlattı. Ertesi gün bir genelge çıkardı. Herkes başörtüsüyle girer. Ya biz istiyoruz kız çocuklar okusun. Bir başörtüsü yüzünden yasak. Ya yasaktan bıktık artık. Ya gerçekten bıktık. Şimdi şeyde de tabii Meclis Sayın Genel Başkan bin dokuz yüz otuz dört yılı Cumhuriyet Halk Partisi'nin dokuzuncu kurultayı.
Ama bu çok takdir topladı Sayın Genel Başkan.
Atatürk hayatta. İki ayrı görüş çıkıyor ortaya. Kadına çarşaf yasağı getirelim mi getirmeyelim mi diye. İki ayrı görüş. Atatürk'ün de şeyi kadının kılık kıyafetiyle uğraşılmaz diyor. Çarşaf yasağı getiremezsiniz diyor.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu görüşmeden sonra mikrofonlarımıza konuştu ve Haydar Hoca entelektüel seviyesi çok yüksek bir şahsiyet. Çok faydalı bir görüşme oldu dedi.
Oldukça etkileyici, entelektüel düzeyi yüksek olan bir sohbetimiz oldu. Ee, hocanın e, pek çok alanda güzel eserleri var. E, kısmen de olsa o eserlerden de biraz e, söz ettik. Dolayısıyla çok mutluyum hocamı tanımaktan.
Kılıçdaroğlu Profesör Doktor Haydar Baş'ın yirmi yedi Şubat iki bin on üç tarihinde Rusya Parlamentosu Duma'da yaptığı konuşma üzerine de şu değerlendirmeyi yaptı.
E, Türkiye Cumhuriyeti'nde yetişen bir bilim insanının e, Duma'da konuşma yapması çok önemli bir şeydir. Önemli bir alandır yani baktığınız zaman e, sadece Duma değil bu. Yani başka bir yerde de herhangi bir e, bilim insanımız konuşsa e, bunu hepimizin önemsemesi lazım. Eğer konuşulmuyorsa e, bu kabahat Türkiye'nindir yani. Öyle bakmamız gerekiyor. Sonuçta bir bilim insanı sonuçta bir toplumu etkiliyor.
Oradaki siyaset kurumunu etkiliyor. Davet ediliyor, orada konuşuyor. Milli ekonomi tezini savunuyor orada. Dolayısıyla bu insanın dinlenmesi lazım ve bizim de bundan gurur duymamız lazım.